Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Redmi Note 8 Pro hassasiyet ayarlarını göstereceğim size. Abi hemen başlayalım. Abi ilk başta 6x'ten başlıyorum. Ha, tamam. Dur. İlk başta geri çekmeyeceğim. Mesela bu jiroskop hassasiyeti yani, onu söyleyeyim. Evet abi, görüyorsunuz sekme çok az. Bir tane yatarak deneyelim. Abi 6x'im valla çok iyi ya. Söyleyeyim abi. Böyle yapın abi, hemen atlamayın. Ya bu olmaz demeyin, deneyin abi ayarları. Güzel ayarlar. Şimdi abi bir tane de 3x deneyelim. Yok, 4'ten başlayalım ilk başta. Dur lan, ne oldu? Bir de abi 3 deneyelim. Şimdi abi hassasiyet ayarlarını hemen göstereyim size abi. Abi kamera 140 işte 140 140 87 abi. İşte böyle bakın abi siz şundan. Kaydedin abi, isterseniz fotoğraflarınızdan bakarsınız. Abi 3x 24 de 6x 12. Bunlar kapalı abi, ben dur yanlış olmuş. Şunu kapatın yalnız. Ben yanlış yaptım. 4x'ten speed'ın şeyleri kapatın abi. 3x, 4x, 6x. Kapatın abi bunları. Jiroskop hassasiyetim de böyle. 6x 160'tı abi. 3x 230, 4x 163. Bu kadar arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.